Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz, arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi haberler kısmında arkadaşlar yirmi Haziran'da açılacak diyor. Ve like atma etkinliğimiz vardı. Gördüğünüz gibi Brawl Stars oyuncu etkinliği, beğenme etkinliği arkadaşlar. Ve bu beğenme etkinliğini gördüğünüz gibi bitirdik biz hepimiz arkadaşlar. Şimdi de bu beğenme şeyimizin beş tane efsanevi star hediyelerimiz var. Bunları açacağız. Açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman birinci efsanevi star hediyemizi bastım. Arkadaşlar evet geldi. üç iki bir bastım. Ne geliyor? O arkadaşlar şu e, teklif vardı ya arkadaşlar. Teklif. Şurada hani yok oldu arkadaşlar. Pem tatillik teklifi vardı burada. O, o yok, o gitti. Çıkardığımız için. Byron sahilde gelmiş arkadaşlar, bir de parayla. Gerçek parayla. El Primo hiper şarj çıkardık. Bunu açalım. Sprout çıkardık arkadaşlar. Sprout. Arkadaşlar Sprout'umuzu çıkardık. Evet. Bir dahaki efsanevimizden ne çıkarıyor? Arkadaşlar Dinozor Leon. Şimdi seç dedim. Arkadaşlar hep güzel şeyler çıkıyor. Pearl. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar yani Supercell'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ben e, otuz bine kasıyorum. E, video dış kendim otuz bine kasıyorum. Bu karakterler de iyi oldu. Yani ben Pearl'ü dört yüz yaparım azıcık levelini basıp. Zaten şeylerim var. Gördüğünüz gibi altında güç puanlarım. Levelini arttırırım. Oynarım ben bunları. Çok güzel. Arkadaşlar o zaman şunu bir arttıralım azıcık. beş yeter. Pearl. Girelim o zaman tek hesaplaşmada arkadaşlar Pearl'le. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dinozor Leon da burada, çıkardık onu da. Arkadaşlar Leon'un da o kadar kostüm var ki. Ee, Seli Leon var. Ee, sonra köpek balığı Leon var. Bir de Dinozor Leon eklendi. Bu arada arkadaşlar düşük kupada oynadığım için rakipler şey kolay geliyor, onu da söyleyeyim. Gel bakalım buraya.
Ondan iyi oluyor arkadaşlar düşük kupada oynamak. Azıcık canını doldurayım, şunu alayım. Gel bakalım buraya. Nereye geliyorsun? Gel bakalım sen de. Arkadaşlar çok güçlü, çok seviyordum ben normalde Pearl'ı arkadaşlar. Hep diyordum keşke Pearl'ı çıkarabilsem diye ama işte e, savaşçı açma yerinde daha vardı. Burada Draco'ya da çok az kaldı. Arkadaşlar şeydeyken e, açmadan önce şey düşünüyordum. Böyle biraz kredi gelir belki Draco'yu açarız falan diye düşünüyordum. Ama gelmedi, yine de iyidir. Güzel, birinci olduk. Şimdi Sprout'u bir beş ya da arkadaşlar Sprout aynen bir beş yapak Sprout'u da. Kaç oldu? dört, beş. Tamam arkadaşlar. Sprout'la da bir oynayak. Sonra Dinozor Leon'la da Pam tatildeyi de deneriz. Arkadaşlar bayağı güzel oldu. Evet. Bayağı yani ödül verdi. İyi oldu arkadaşlar. Ben zaten çok bir şey çıkmaz diye bekliyordum. Ba- bayağı bir şey verdi. Yine e, her maç bu maçtakiler kötü oyuncular. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sprout'un vuruşlarından kaçmıyor adam. Bu adam gelirse yükümü alır arkadaşlar. Ben alayım şöyle hızlıca. Aha geldi. Nereye geliyorsun? Bir de Sprout'un arkadaşlar biraz ilerliyor ya. O iyi oluyor. Gel bakalım buraya. Nereye geliyorsun? Arkadaşlar vuramadım adamı. Heh. Aldık. Arkadaşlar elim o kadar alışmış ki artık like atıyorum sürekli. Hani arkadaşlar etkinlik geldi ya. Ondan elim o kadar alıştı ki. Yani onu atmazsam sanki bir şey olacakmış gibi. Şunu sıkıştırdık oraya. Gelme bul. Koşma üzerime, güzel. Daha yeni oyunu yeni oynadığı için arkadaşlar yanlış yere attım ultiyi. Neyse arkadaşlar daha yeni oynadığım için karakteri yanlışlıklar yapabiliyorum. Şöyle şuraya atsaydım kaktüslerle birlikte kapatırdı. Gel bakalım. Kaçıyor arkadaşlar. Yine bunlar da biraz akıllı arkadaşlar, kaçıyorlar. Nereye geliyorsun? Şöyle kapatalım şurayı. Sekti kaktüsten ya. Nereye gidiyor bu? Gaza gitti. Bilmiyorum arkadaşlar, gene like attım. Neyse gaza gitti, bilmiyorum. Neden acaba öyle yaptı? Neyse. Şimdi Pam tatildeyi deneyelim. Pam'imiz nerede?
Pam aha da burada arkadaşlar. Pam tatilde. Zaten başka bir kostüm yoktu Pam'in de. Ondan bunu kullanırım ben artık. Atış efektlerine falan da bakarız. Zaten arkadaşlar çok e, birinci olamıyor, olamayız eminim. Belki de ölürüm. Sadece kostümün atış efektlerine falan bakmak istiyorum. Arkadaşlar su atıyor ya bence. Su atıyor bu. Aynen. Bak çarpınca da böyle su çarpınca şey olur ya, onun gibi gözüküyor. Bir de ultisine bakmak istiyorum. Miko varmış orada arkadaşlar. Özel gücüne bakmak istiyorum. Tara gel bakalım buraya. Senden biraz vur. Neyse arkadaşlar şimdi dalmayayım Tara'ya. Canı fazla. Gücü de fazla. Burada mıydı Miko? Miko burada olmalı arkadaşlar da. Evet burada Şevket. Ya bu beni alır ya. Miko alır arkadaşlar da. Çünkü topluyor ya, kaçıyor bütün vuruşlarından. Sıkıntı oluyor işte. Şuna bak, kaçıyor hepsinden. Herif. Aldık arkadaşlar. Aa şurada şey eş var. Evet. Ultimi atmak istiyorum ben şuraya şuraya. Nasıl bir şey? Çok değişmedi sanki. Aynı gibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Değişti mi, değişmedi mi? Onu siz bilirsiniz diyorum. Arkadaşlar ah be. Neyse arkadaşlar. Güzeldi. Son olarak da Leon'un dinozor Leon kostümünü denemek istiyorum. Evet burada arkadaşlar gördüğünüz gibi köpek balığı Leon, Seli Leon, sokak kedisi Leon ve dinozor Leon. Arkadaşlar tek e, Mecha Leon'lar kaldı. Bütün Leon kostümlerim var. Arkadaşlar belki e, Leon'u da yedi yüz elliye kasarım. Bilmiyorum. Son zamanlarda karakterlerimi yedi yüz elli yapmaya çalışıyorum. Düşük kupa kalmayınca arkadaşlar. Burada yüksek kupada oynadığımız için rakipler de güçlü geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profesyonel yani. Kim o? Byron. Neden Byron? Neden, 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 neden? Şöyle aldım beleş yük. Oy, Mortis Byron'u aldı. Gel buraya Colt. Ah, hayır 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 hayır. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Ölmeyeyim. Altta yük var bir tane, onu almaya gidiyorum. Arkadaşlar aldım bu yükü. Bir tane daha varmış. Onu da alalım hemen. Colt sıkıntı arkadaşlar. Uzaktan vuruyor. B var. Maisie var.
B ile Maisie. B alırız herhalde ya. Ama şeyi var işte, o sıkıntı oluyor azıcık. Aha, kestik. Ben ultime basacağım. Şu Mortis'i belki alırım. Colt aldım arkadaşlar. Güzel oldu o. Colt almamız. Mortis saldırıyor da. Bak arkadaşlar, bu Dynamike beni öldürebilir. Veya öldüremeyebilir ama bayağı hasar verir. Mortis aslında bunu alsa güzel olur. Ya Mortis nereye geliyorsun oğlum? Al şu Dynamike'ı. Bak oğlum, kaşınma. Mortis'i doluyor, Mortis doluyor Dynamike'a herhalde. Oy Dynamike, ne yapıyorsun reis? Hayır! Arkadaşlar son anda biraz e, e, vurmasaydım alabilirdi o beni. Arkadaşlar animasyonları çok güzel bu arada Dinozor Leon'un. O zaman videomuzu bitirelim. Yine bir efsane bölüm sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.